Benim beklentim kısa pozda zaten 94 bin. Çok da gerilerden geliyor. 82 bin, 83 binden itibaren söyledim. ABD 10 yıllık tahvil faizleri 1560-70'lerden 1502 bantlarına kadar geri çekildi. Orada da sorun yok. Dolar endeksiyle dolar globalde güçlenmeye devam ediyor. Euro dolar paritesinde dolar lehine hareketler de artarak devam ediyor. 1.1660'ların altına değdik. An itibariyle dolar kurunda siz de görüyorsunuz 8.87. Dolarda kademeli yükseliş beklentim ve öngördüğüm şekilde 10-11 aralığındaki banda DXY'de gene öngördüğüm şekilde 100 bin ve üstünde kapatmasıyla yıl sonu dolar TL 10-11 bandında bu yılı kapatacaktır. Arkadaşlar altın tarafında malumunuzdur. Dün söyledik. Ben aşağı yukarı 4,5-5 aydır gümüş ve altın tarafında altta herhangi bir destek kullanmıyorum. Yukarıda bir direnç görmüyorum. Ben bu anlamda altta desteksiz gidiyorum. Dünkü yorumlardan zaten bazı panik olan arkadaşlarım gram altının neden 490 teknikte dipli bir seviye verdim, altına düşmediğini de sorgulasınlar. Çünkü ABD 10 yıllık tahvil faizi 2, 5, 7, 10 Euro bölgesinde. Bunlar da bir miktar baskılama yaptılar. Bunlar aşağı düştü. Ons tarafındaki yukarı gidiş, içeride dolar TL'de jeopolitik olaylar, riskler vesaire, bunun yanında dolar endeksinin yukarı gitmesi, gösterge faizlerinin 19'dan 18'e çekilmesi, hepsini sepete koyduğumuzda zaten dolar TL'de 6.90'dan itibaren kademeli olarak, rasyonel olarak hedefimiz olan 10-11 liraya, yıl sonu için olan hedefimiz 10-11 liraya ilerliyoruz. Tabii global dolar endeksinde beklentilerin paralelinde yükselişleri devam edeceğini de öngörüyorum. 94 bin üstünde kalıcılıklar bekliyorum. ABD 10 yıllık tahvil faizleri bu yıl için 1.70'ler benim için düşükte kalır. Şu anki 1.50 rakamlar bundan bir ay kadar önceki kıyaslama yaptığımızda 1.10-1.20 bandında 45-50 günlük hareketleri sert kırdı, yukarı attı. 1.50 üstünde kalıcılık bekliyorum. Dolar yükselir. Dolar bütün dünyada yükselir. Bütün gelişenlerde yükselir. Bu benim istediğim veya istemediğim için olmaz. Gelişmeler bunu gösteriyor. Biz de gelişmelerden önce ön alıyoruz. Piyasaları takip ediyoruz. Yorumluyoruz. Altın tarafında da dün panik olan arkadaşlarım şimdi gram TL tarafında 495 üstünde seyir devam ediyor. Demek ki algılarla panik olmaya, stres olmaya gerek yok. Ben makro iktisadi açıdan gördüklerimi mikroya yorumlayıp anlık pozlarda size bilgiler veriyorum. Dolar TL'yi söyledik. Euro dolar paritesinde dolar lehine hareket var. Euro tutanlar asla rahatsız olmasa 10 liranın üstünde seyir devam edecek. Olay budur arkadaşlar. Kanada Merkez Bankası faiz arttıracağını zaten ben söyledikten sonra beyan etti. Videolar orada. Ardından Kanada dolarında 7 lira gibi seviyeleri gördük. 6.60, 6.50 bandından beri söyledik. İsviçre frangında tren kaçtı. Dolar TL bu seviyeden alınır. Herkesin kendi tercihi. Gram altın 500 liranın altında seyrine devam ediyor. Bana göre gram altın ve gram gümüş şu anda alıma en uygun iki tane meta. Yıl sonu gram altında 600, gram gümüşte de 12 lira civarı bir fiyat hedefledim. Bu hedeflerime de benim gördüğüm kadarıyla ilerleme kaydediyorum. Neden? Çünkü ons tarafındaki bu hafif yükselişlerin, dün bir arkadaşım soru sormuştu. Hocam işte bu ons bu şekilde. Bakın arkadaşlar, onsta da şöyle bir hesaplama yapıyorum. Bunu siz de kendiniz kendi altta destek seviyelerinizi koyabilirsiniz. Ben altta desteksizim çünkü piyasayı mantıkla yorumlayamıyorum. Artan emtia fiyatları, enerji fiyatlarının yükselmesi, her şeyin fiyatını yükseltecek. Dünyadaki enflasyonist baskılı süreç daha da sertleşecek. Enerji fiyatlarındaki artış tüm ülkelerin enflasyon rakamlarını yukarıya çekecek. Dolayısıyla FED Başkanı Jerome Powell'ın da söylemiş olduğu yıl sonuna kadar bir miktar daha enflasyon yükselmesi ama geçici kelimesi. Vallahi dün Allah mı söyletti? Amerika'nın böyle demokratlar içerisinde en saygıdeğer, en kıdemli bir bayan var. O konuşmayı baştan sona dinledim. Kadın kısa ve öz konuştu. Jerome Powell'a sahtekarsın dedi. Ben Jerome Powell'ı bu kanalı açtığımdan beri bu kelimeyi söylemedim. En kıymetli demokratlar içerisinde en kıymetli, en kıdemlilerden ilk üçe giriyor. Bu hanımefendi sen sahtekarsın çünkü bankacılık sistemini çökertme yönünde adımlar atıyorsun. Sen bu piyasayı kurtaramazsın. Senin bir an önce görevden alınman veya azledilmen veyahut da seçimlerle yenilmen lazım diye bir açıklama yaptı. Bunu da belirteyim. Onun dışında baktığımızda global borsalarda bir haftadır 15 gündür ortalamada bir aylık aşağı yönlü bir hareket var. Merkez bankaları bu düşüşün kademeli olmasını, paraşütlü olmasını istiyorlar. Fakat artan fiyatlar, enflasyonist süreç, yıl sonu ABD'de artık resmi de beklenen rakamların 6, 7 ve 8'lere doğru gitmesi. Ben orada 10 bekliyorum resmi de. Orada da çekirdek hesaplanıyor. Çekirdek enflasyon içerisinde enerji fiyatları vesaire maliyetleri yok. Kısaca dünya enflasyonu süreçte enflasyonu süreç hiperenflasyona dönecek. Hiperenflasyonu süreç zaten başlamadan stagflasyonu süreç, alım gücünün düşmesi, gelirlerin düşmesi, İngiltere'deki olaylar, dünyadaki enerji krizleri bana altının en güvenli varlık olduğunu gümüşle beraber gösteriyor. Dolayısıyla altta desteksiz gidiyorum. Ons tarafında 1653 bana göre çok kritik bir direnç seviyesi, destek seviyesi. Bu seviyenin altında bir rakam beklemiyorum. Dolayısıyla artan kurlarla beraber içeride gram altında kademeli yükselişler görüyorum. Ben bir dipte seviye belirlemiyorum. 496 mantıklı bir seviye altında düşürürüm. Eğer trade yapıyorsam, ki altında trade yapılmaz. Hele gram altında hiç yapılmaz. Altın tutan, gümüş tutan, dolar tutar. Bir de şunu çok soruyorsunuz. Ben şimdi altındayım, gümüşteyim, doları yükseliyor. Ben işte altınımı, gümüşümü bozdurayım, dolara geçeyim. Hangi ülkede yaşıyorsun? Türkiye Cumhuriyeti'nde. Türkiye Cumhuriyeti'nde makas oranı farklılıkları korkunç yüksek boyutlarda. Girdin çıktın eline geçti. Bak istersen girmeden de bir hesaplamanı yap, ona göre hareket et. Yatırım tavsiyesi değil. Makas aralıkları çok yüksek. Gram altında doların yükselmesiyle paralelinde akabinde yükselecektir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.